Ciddi misin? Tamam, sakinim. O olmuş. Neyse. <clears throat> Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size çok sinirlendiğim birkaç olayı anlatacağım. Ama bunu izledikten sonra cidden sinirden ağlayacağım. Çünkü şu an çığlık atmak istiyorum ama çığlık atamıyorum. Çünkü videodayım. Ve sizi rahatsızlığınızı bozmamak için elimden geleni yapacağım. Şimdi ilk önce şu arkadaştan başlayalım. Kendisinin adı Eren. Şimdi bana bak sabah, tamam arkadaşlar, dur o sırada ben de oyunuma gireyim. İşte bana dedi ki saat 13'te ara beni dedi. Bugünden bahsediyorum. Bugünden. Saat 13'te beni ara dedim. Ben şu an uyuyorum dedi. Tamam dedim. Saat 13'te aradım. İşte ben yataktayım, kalkıyorum bekle falan dedi. Orada bir saat geçirdi. Sonra arkadaş saat 10'a saat 14'e kadar beni oyaladı. Sonra 15 olduğunda da saat 15 olduğunda da pardon 14, pardon 15 bana dedi ki ben sana söz vermemiştim dedi. Ben de tamam arkadaşlarım var dedim. Sonra oradan gittim. Hafif sinirliyim, tamam mı? Kahvem de bitmiş, çok sinirliyim. Videoyu çekmiştim ama ilk önce bu video gelecek, sonra Var Tycoon videosu gelecek. Sonra pıt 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 ben diğer arkadaşıma geldim, Umut'a. Umut şu an hala oyun oynuyor. Bir de ben bu Roblox'a neyse. Arkadaşımız kendisi bilgisayarlarını neyse bilgisayarları çok sevdiği için kodumun sundan görünmüyor. Neyse. Tipe bak. Hard diskin neyse. İşte onu aradım sakinleşmek için. Sonra işte ben seni sonra arayacağım dedim. Çünkü başka bir arkadaşım aradı. Sonra onunla oyun oynarken benim normalde seçtiğim bir karakteri aldı birisi. Tamam dedim, olur. Franco diye bir karakter aldım. Almaz olaydım. Aldım.
Neredeyse tamam mı? Adam bir vuruyor, yeri.
Neyse.
İşte Hasar 75. Böyle bir şey olabilir mi? Böyle bir şey olabilir mi? Olabilir mi?
Neyse, sıkıntı etmedim. Sonra çıktım. Biraz daha sinirliyim. İkinci kahvem bitmiş. Sonra gittim gittim. Umut'u geri aradım. Bilgisayar adamı. Beni neyse. Aradım. Sonra Roblox'un yüklenmesi neyse. Sonra neyse. Hala sinirim geçmedi. Roblox neyse. Sakinim sakinim kral. Sakin ol. Sakin ol. Of. Neyse. Sonra sürekli neyse diyorum çünkü kendimi yumuşatmaya çalışıyorum. Çünkü bu kodumun oyunu oğlum sen bana yardımcı oluyor. Neyse. Sonra Umut aradım. Sonra onunla biraz konuştuktan sonra ben SCP oyunlarını sevmiyorum. Sen bana gir dedi. Girdi oyunu da sevmiyorum. Forsaken. Ben ilk önce bir Forsaken'ı bir de kendisini izleyeyim. Neyse. Sonra işte ben girmeyeceğim falan. Gireceğim demişti. Sonra ben böyle chill guy olmaya çalıştım. Sonra işte öyle oynama falan öyle falan filan filan lan bir neyse. Kapattım. Sonra en azından bir arkadaşım daha var dedim.
Arkadaşım da müsait değilmiş. Arabadaymış. Fotoğrafı.
Neyse. Ev, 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 ev diyorum. Bu oyuna niye girmiyorsun oğlum? Neyse. Oh, tamam. Sakin olalım. Chill guy olalım. Chill guy. Ben senin anneni... Neyse. Devam edelim. Sonra Discord'a gittim. Belki birisi aramadadır. Olmadı Valorant yüklerim, Valorant oynarız diye. Müsait birisi yok. Ben şu an bile şu an sinirden bak. Şu an bile şu an diyorum yani. Ağzım karıştı, tamam mı? Şu an sadece elimde iskambil kağıdı var. Onlarla hareketler yapıyorum. Çünkü Roblox bile doğru düzgün çalışmadı. Burada Eren'le de bu oyuna girecektik. Ben gireceğim, gireceğim, gireceğim diyordu. Sonra girmedi. O senin sözleriniz yapayım. Neyse. İşte. Kahvem bitti. Ekstra sinirliyim. Şu an Atatürk heykeline bakıyorum. Atam, sana küfür etmek istemiyorum. Yani çünkü bilgisayarım hemen yanında. Şu an yani sinirimi dışarı aktıramadığım için sinirim şu an en üst seviyede. Arkadaşlar, sizden bir isteğim olacak. Eğer böyle birileri olursa arkadaşlığınızı kesin. Benim arkadaşlarım sürekli benimle kavga ettiği için ve benim doğru düzgün bir tane arkadaşım var. Onunla da çok az görüşüyorum. Olduğu için ben onları reddetmemek zorunda kalıyorum. Sürekli barışmak zorunda kalıyorum. Bu da lanet olsun ki tamam, dur bir dakika. Şimdi aklıma geldi. Umut'taki olay şöyleydi. Tamam, ben biraz video çekiyorum. Ben birazdan geleceğim dedi. Sonra ilk önce dedi ki ben SCP oyunlarını sevmiyorum dedi. O hem çok kastırıyor dedi. Ben farklı bir oyun dedim. O da hayır benim oynama gelin. Özel sunucu bak. Bir, ben özel sunucuları sevmem. Onu önceden söylemiştim. Sonra lütfen ben sevmiyorum falan. Hadi ben kapatıyorum falan dedi. Ben hayırdır dedim. Neden dedim. O da dedi ki ama hiçbirimiz eşit oyunları bulam. Ben sana eşit oyun bulamayacağımızı söylemedim. SCP dedim. SCP oyununa gireceğim. Evet hayır dedim. O da evet dedi ama ona rağmen girmedi. Şimdi bu arkadaşlar ben ilk önce bir Paris Kulesi'ne monte edeceğim. Etmek istiyorum. Yapamıyorum. O Eren arkadaşımız bakın masuma bakın. Şuradaki koskoca bir bina vardı. Onu yok etti. Şurada bir köy vardı. Onu yok etti. Kendi evini yapmadı çünkü o kendi evini de ben yaptım.
O yüzden istediği gibi patlatabildi. Sonra burada Umut'un evi vardı. Burada galiba Rüzgar'ın evi vardı. Burayı komple hava uçurdu. Neymiş? Ben yanlışlıkla TNT'li koydum, o yüzden patladı. Aa bak sen. Ben şu an yani bir daha yapacak korkusuyla bak birinci, bak bu birinci okul şeyi kaydı. Bu ikinci. Bu üç. Bu dört. Bu beş. Bu da altı. Altı tane yedek dünya oluşturdum. Altı altı. Altı tane yedek oyuncu yedek dünya oluşturdum. Bak bu da bunda da Eren ne yapmış şu söyleyeyim mi? Benim kırılan dünyamı sanki o yapmamışmışmış gibi daha iyisini yapacağım diye bok hale getirdi. Lütfen arkadaşınız olursa böyle şeyler yapmayın. Siz yapmayın. Neyse ben videoyu kapatıyorum. Bir oyun bile oynayamadım zaten çocuklarından. Bütün günümüz ziyan oldu. Yeah. Onların ben göt... Neyse. Hepinizi görüşürüz. Ben biraz sinirden... İşte anladınız siz. Hadi bay bay.